Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuz mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon konusu. Mutasyon ile başlayalım. DNA'nın yapısında meydana gelen ani değişim ya da bozulmalara mutasyon diyoruz. Bunlar genellikle DNA eşlenmesi sırasında meydana gelir. DNA'nın yapısının değişmesiyle DNA eşlenmesi sırasında DNA'nın işleyişi değişir. Yani DNA'nın çalışma şekli değişir. İşleyiş, çalışma şekli demek. Ve böylece farklı özellikte canlılar meydana gelir. Ya da canlılar farklı özelliklere, hatalara ya da hastalıklara sahip olurlar. Şimdi bu sağlıklı bir DNA zinciri. Bunda da bu DNA zincirinin sahip olduğu hatalara bakacağız şimdi DNA eşlenmesi sırasında. Mesela burada timin nükleotit gidip yerine burada sitozin gelebilir. Bu bir hatadır. Veya nükleotit eklenebilir. Mesela araya kaynayabilir, buraya gelebilir. Ya da kromozom sayısı fazla olabilir. Aynı kromozomdan bir tane daha fazla üretilebilir. Mesela insan 46 kromozomlu bir kromozoma daha sahip olduğunda, 47 kromozom olduğunda Down sendromu oluyor. Veya DNA'nın bir parçası kaybolabilir, kopabilir. Buna benzer çok sayıda mutasyon var. Ben burada 3 tanesini anlattım. Daha bundan başka çok sayıda mutasyonlar var. Mesela burada yer değiştirebilir nükleotitler. Dizilimde daha hatalar meydana gelebilir. Yani bu sağlıklı DNA zincirinin yapısının bozulması bu şekilde gerçekleşebilir. Ve sağlıklı bir DNA zinciri ile sağlıklı bireyler ortaya çıkar. Sağlıklı bireyler oluşur. Ama hatalı DNA zinciriyle hatalı bireyler oluşur. Down sendromlu insan, bunun şekli bozulmuş bir çiçek, çift başlı kaplumbağa, şekli bozulmuş, yani çift çiçek oluşmuş bitkide. Mutasyona sebep olan faktörlere bakıyoruz. Zararlı ışınlar, X ışını, gama ışını, mor ötesi ışınlar, yani güneşten gelen ultraviyole zararlı ışınlar. Mesela gebelik döneminde röntgen filmi çektirmek sakat doğuma sebep olabilir. Kimyasal maddeler, katkı maddeleri, civa ilaçlar, antibiyotikler, DDT gibi, aşırı sıcaklık, alkol, sigara ve uyuşturucu maddeler, asitlik mutasyona sebep olabilir. Bunlar mutasyona sebep olan çevresel faktörler. Bunların dışında mutasyonlar kendiliğinden de meydana gelebiliyor. Mesela adam sigara kullanmaz, uyuşturucu kullanmaz, kanser olur. Ama onun sebebi başka yine olabilir. Mesela stres. Kanserin en büyük sebebi stres. Stres sonucu DNA yapısı bozulabilir, mutasyon meydana gelir ve kanser olur gibi.
Mutasyon örneklerine bakıyoruz. Tüm kalıtsal hastalıklar mutasyon sonucu meydana gelir. Kanser, Down sendromu 47 kromozomlu oluyor. Van kedisi, altı parmaklılık, albinoluk, yani kaşlar, kirpikler, saçlar evet, beyaz oluyor. Hemofili hastalığı, kanın pıhtılaşmaması hastalığı. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal değildir. Sadece o canlıyı etkiler. Yavrularına aktarılmaz. Ama üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyon kalıtsaldır. Yavrulara aktarılır. Yani sperm, yumurta ve polen hücresinde meydana gelen mutasyon yavrulara aktarılır. Evet, nesilden nesile aktarılır ve kalıtsaldır diyoruz. Ama vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyon kalıtsal değil. Sadece o canlıyı etkiler. Saçınızda, tırnağınızda, yani diyelim ciğerinizde, bacağınızda bir mutasyon meydana geldi. Bu sadece sizi etkiler. Yavrunuza aktarılmaz, çocuğunuza aktarılmaz. Ama üreme hücrelerinde, sperm hücresinde, yumurta hücresinde, polen hücresinde meydana gelen mutasyon yavrulara aktarılır. Yavruyu tamamen etkiler. Zararlı mutasyonlar ve faydalı mutasyonlara bakıyoruz. Mutasyonların hemen hemen %90, %95'i zararlıdır. Ölümcüldür. İnsanlarda çeşitli hastalıklar, bozukluklar meydana getirir. Faydalı mutasyonlar dediğimiz çok az bir kısmı faydalıdır mutasyonların. Üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyon kalıtsal çeşitlilik sağlayabiliyor. Mesela kırmızı gözlü bir meyve sineğinin mutasyon sonucu farklı göz renklerine sahip varyasyonları oluşmuş. Bu kalıtsal çeşitlilik oluşturmuş bu tür içerisinde. Hücrelerin yaşama, çoğalma şansını, çevreye uyumunu artırabilir. Çekirdeksiz üzüm yani faydalı bir mutasyon örneği. Van kedisi güzel bir mutasyon örneği. Bitki tohumlarının fazla ve büyük olması. Mutasyon oluştuktan sonra neden olan çevresel etmenler uzaklaştırılsa da gen yapısı eski haline dönemez. Evet, mutasyon kalıcıdır. Eski haline dönmez. Modifikasyon konusuna geldik. Çevre etkisiyle sadece dış görünüşü etkileyen ve kalıtsal olmayan değişime modifikasyon diyoruz. Modifikasyon, yani modifiyeli arabalar diyoruz arkadaşlar. Oradan aklımıza gelebilir. Modify kelimesinden geliyor bu. İngilizce'de modify değişiklik yapmak demek. Modifiyeli arabadan aklımıza getirebiliriz. Çevre etkisiyle oluşuyor modifikasyon. Sadece dış görünüşü etkiliyor ve kalıtsal değildir. Evet, büyük harflerle yazdık. Kalıtsal değildir kesinlikle. Çoğu geçicidir.
Ama bazıları kalıcıdır modifikasyonların. Mesela kaza sonucu sakat kalma. Kaza sonucu bir organını kaybettiniz. Bu modifikasyondur. Bu kalıcıdır. Geçici değildir. Veya sünnet olma. Bu da kalıcıdır. Ama siz kaza sonucu bir organınızı kaybetseniz de sizin çocuğunuz yani o organsız doğmaz yani. Sizin gibi sakat doğmaz. O yüzden kalıtsal değildir diyoruz. Ama çoğu geçicidir modifikasyonların. Sebep olan faktörler ortadan kaldırılınca eski haline döner. Modifikasyona sıcaklık, ışık, nem, besin, toprak gibi çevresel faktörler sebep olur. DNA'nın yapısı değişmez modifikasyonda. DNA'nın çalışma şekli yani işleyişi değişir ve dış görünüşü yani fenotipi etkiler modifikasyon. Şimdi örneklerle daha da pekiştirelim. En meşhur örnek sınavlarda çok soruluyor Himalaya tavşanı. Himalaya tavşanları kış mevsiminde siyah ayaklar, kuyruk, kulaklar ve buruna sahip oluyor. Ama yaz mevsiminde beyaz renk oluyor bunlar. Yani sıcaklığa göre bunlar rengi değişiyor Himalaya tavşanlarının. Bunun mesela deney çok soruluyor sınavlarda. Himalaya tavşanının bir bölümü kazınıyor. Buraya buz koyuluyor kazınan tüylerin yerine. Ve buz alındığında burada yeni çıkan tüylerin siyah olduğu görülüyor. Bu denemelerde çok soruluyor. Bu bir modifikasyon örneğidir. Buradaki bu siyah tüyler tekrar kazısak, sıcağa maruz bıraksak tavşanı buradan beyaz tüyler çıkar. Çuha 30-35 derecede kırmızı çiçek, 15 ila 20 derece sıcaklıkta beyaz çiçekler açar. Ortanca asitli toprakta kırmızı pembe tonlarda çiçekler açarken bazik toprakta yani bazlı toprakta mavi çiçekler açar. Arı larvaları arı sütüyle beslendiğinde kraliçe arı olurken polen ve balla beslendiğinde işçi arı olur. Döllenmiş yumurtalarda gerçekleşiyor bu gençler. Arıların döllenmemiş yumurtaları erkek arıya dönüşür. Drone dediğimiz, İngilizce'de drone, erkek arı demek. Evet, döllenmiş yumurtalarda oluyor bu. Döllenmiş yumurtalar arı sütüyle beslendiğinde kraliçe arı, polen ya da balla beslendiğinde işçi arı oluyor. Döllenmemiş yumurtalar erkek arıya dönüşüyor. Yaz tatilinde güneşe maruz kaldığınızda cildinizin bronzlaşması, eve geri döndüğünüzde cildinizin eski haline geri dönmesi. Bu bir modifikasyondur. Yani çevresel faktör ortadan kalkınca eski haline dönüyor. Spor yapan kişinin kaslı hale gelmesi, tek yumurta ikizlerinden iyi beslenenin gelişmesi, yeterli beslenmeyenin zayıf kalması. Karahindiba bitkisinin dağda yetişeninin kısa boylu, ovada yetişeninin uzun boylu olması birer modifikasyon örneğidir.
Mutasyon ve modifikasyon arasındaki farklara bakıyoruz. Mutasyon genlerin yapısını değiştirir. Modifikasyonda genlerin işleyişi yani çalışma şekli değişir. Genetik yapı değişir, genlerin yapısı değişir, genlerin çalışma şekli değişir. Kalıtsal olabilir mutasyon. Üreme hücrelerinde meydana gelirse kalıtsal olabilir. Vücut hücrelerinde meydana geldiğinde kalıtsal değil. Modifikasyon kesinlikle kalıtsal değildir. Hiçbir modifikasyon kalıtsal değildir. Eski haline dönemez mutasyonda. Modifikasyon çoğu zaman eski haline dönebilir. Yani ona sebep olan çevresel faktör ortadan kaldırıldığında çoğu eski haline dönebiliyor. Mutasyonlar genellikle zararlıdır, ölümcül olabilir. Modifikasyon zararsızdır. Adaptasyon konusuna başlıyoruz. Canlıların yaşadıkları ortama uyum sağlamalarına adaptasyon adını veriyoruz. Bu da İngilizceden gelme bir kelime. Adapt kelimesinden geliyor. Adaptation. Türkçe'ye de girmiş zaten. Adapte olmak, uyum sağlamak. Yıllar içinde geliştirilen ve kalıtsal olan özelliklerdir adaptasyonlar. Evet, bütün adaptasyonlar kalıtsaldır ve yıllar içinde zamanla geliştirilir. Beslenme, barınma, korunma, üreme, avlanma, iklime uyum amacıyla yapar canlılar adaptasyonu. Şimdi örnekler bakalım. Develerin kalın dudaklara sahip olması çöldeki çalıları, dikenli çalıları yemelerini sağlıyor. Uzun kirpiğe sahip olması kum fırtınalarından koruyor. Hörgüce sahip olması günlerce aç, susuz çölde yaşayabilmesini sağlıyor. Bu arada hörgüçte arkadaşlar yağ depoluyor develer, su değil. Geniş ayaklara sahip olması kumda batmamasını sağlıyor. Bu geniş ayaklar basıncı yayıyor, basıncı azaltıyor. Evet, kaktüslerin diken yapraklı olması su kaybetmesini önlüyor. Yani çölde su az olduğu için geniş yapraklı olamaz. Diken yapraklı oluyor ki susuzluktan korunsun, buharlaşmayı, terlemeyi önlesin. Gövdesinde su bulundurması yine susuzluktan koruyor. Kurbağaların uzun bir dile sahip olması avlarını kolayca yakalamasını sağlar. Sinekleri havada kapıyorlar. Yeşil renge sahip olması avcılardan korunmasını sağlıyor. Yani kamufle olmuş oluyor. Nemli derisi solunumu kolaylaştırıyor. Kurbağalar deri solunumu yapar. Çok yumurta bırakıyor çünkü dış döllenme yapıyor kurbağalar. Yumurtalar suda kaybolabiliyor, akıntıyla gidebiliyor. Balıklar, başka canlılar yiyebiliyor. O yüzden çok yumurta bırakması gerekiyor. Perdeli ayakları yüzmeyi kolaylaştırıyor.
Burada nilüfer bitkisi de var. Geniş yapraklara sahip. Yayılmış suya gördüğünüz gibi. Çünkü su bol. Vücudundaki su dengesini sağlamak için terleme yapması gerekiyor nilüferin. Bu yüzden yaprakları geniştir. Ama kaktüs nedir? İğne yapraklıdır. Onun terleme yapmaması, su kaybetmemesi lazım. Ama nilüferin su kaybetmesi, su dengesini sağlaması gerekiyor. Su zaten bol. Kutup ayıları ve penguenler kutuplarda daha rahat ve kolay yaşayabilmek adına adaptasyonlar geliştirmişler. Kutup ayılarının yağlı ve kalın derisi, tüyleri onu soğuktan koruyor. Geniş ayakları karda ve buzda batmamasını sağlıyor. Geniş ayaklar basıncı azaltıp yayıyor. Penguenlerin kanatları ve perdeli ayakları yüzmeyi kolaylaştırıyor. Yağlı derisi ise onu soğuktan koruyor. Leyleklerin göç etmesi, kırlangıçların, diğer kuşların da göç etmesi bir adaptasyon örneğidir. Leylekler kuzey yarımküreden Eylül aylarında hemen hemen bu aylarda güney yarımküreye göç ediyor. Çünkü kuzey yarımkürede artık sonbahar başlıyor. Güney yarımkürede ilkbahar başlıyor. Burada havalar ısınmaya başladı. Burada soğumaya başladı. Leylekler Mart-Nisan aylarında yine kuzey yarımküreye göç edecekler. Hayvanların kış uykusuna yatması yine bir adaptasyon örneğidir. Kartalın sivri ve güçlü bir pençeye, gagaya sahip olması adaptasyon örneğidir. Avlarını kolayca yakalamasını, parçalamasını sağlıyor. Varyasyon, tür içi çeşitliliğe diyoruz. Aynı tür içerisinde meydana gelen farklılıklara. Varyasyon kalıtsaldır, adaptasyondur bir tür. En meşhur sınavlarda çıkan kutup tilkisi, çöl tilkisi, bozayı, kutup ayısı gibi. Şimdi çöl tilkisinin bulunduğu ortam itibariyle sıcak olduğu için çöl ne yapması lazım? Terlemesi lazım. Vücut ısısını düşürmesi gerekiyor sıcaktan dolayı. Bu yüzden yağsız bir deriye, ince tüylere, uzun kulaklara ve burna sahip. Bunlar onun terlemesini, ısı kaybetmesini sağlıyor. Bulunduğu ortama adapte olmasını sağlıyor. Ama kutup tilkisi kısa kulaklara ve burna sahip. Bu şekilde soğuktan korunmuş oluyor. Vücut ısısını muhafaza etmiş oluyor yani. Vücut ısısını kaybetmemiş oluyor. Eğer kulakları, burnu uzun olsaydı ısı kaybederdi ve üşürdü. Ayrıca yağlı bir deriye ve kabarık uzun tüylere sahip. Doğal seçilim, doğaya adapte olan yani uyum sağlayan canlıların yaşaması, yaşamına devam etmesi, adapte olamayanların yok olması, ölmesine diyoruz.
Şimdi bir grup fare yaşadıkları bölgeden, yaşam alanlarından bir yangın, doğal afet sebebiyle böyle taşlı, kayalık bir yere göç ediyorlar. Bu farelerin sarı ve siyah olmak üzere varyasyonları var. Tür içinde çeşitliliğe sahipler. Şimdi bunlar bulundukları bölgede, yeni bulundukları bölgede sarı olanları daha seçilebilir, fark edilebilir olduğu için avcılara yem oluyor. Bunların sayısı azalmaya başlıyor. Siyah olanları kamufle olduğu için, bulunduğu bölgeye daha iyi adapte oldukları için bunlar daha az avlanıyor. Ve bunlar çoğalıyor, ürüyorlar daha kolayca. Ama sarı olanları yok olmaya başlıyor. Ve bir süre sonra %90'ı farelerin siyah renkli oluyor. İşte buna doğal seçilim diyoruz. Kamuflaj bir canlının çevreyle kendini bir ederek, yani zeminle kendi desenini, rengini aynı hale getirerek fark edilmesinin zorlaşmasına diyoruz. Evet, birçok canlının yaptığı bir şey kamuflaj. Kelebek, bakın baykuş, en iyi yapan bukalemun, özellikle kangurular. Yani aslanların, geyiklerin belgesellerde çok görmüşsünüzdür. Bulunduğu ortama, o çayırlara renk ve desen olarak uyum sağlaması. Bu konuyla alakalı yeni nesil sorulardan oluşan soru çözüm videosunu ayrı olarak hazırladım. Sağ üst köşedeki linkten ulaşabilirsiniz.